D üçe bakalım. Her yeri didik didik arayacağız. Oyun çok güzelmiş lan. Oyun harbi eyvallah Baboli tavsiyen için. Aa! Teşekkür falan etmeyeceğim bir daha. Bir daha teşekkür edeni siksinler. Altıma sıçtım ya. Abi bu nasıl oyun? Efsane oyun. Baboli önerdi.
Daha teşekkür edeni siksinler.
Çok eğleniyoruz. Ben şu an çok eğleniyorum şahsen bu oyunda. Vallahi çok zevkliymiş. Teşekkür falan etmiyorum kimseye. Oğlum harbi korktum lan. Korku oyunu değil de. Gırgır şamata. C bir kardeş. Ay sikerim orospu çocuğu. Kafasını siktimin. Yazık lan, sevgilimizi öldürmüş. Kız arkadaşı değil de takıldığımız kız. Eskiden bizim mahallede şey dedikodusu vardı. Oğlum bir tane mahalle var. Kafa topçuları var. Düşmanları olduğu çocukların kafasını kesip futbol oynuyorlarmış lan sokakta. Polis bile giremiyor oğlum mahalleye. Sü. Seks malzemesi o ha. Ya şimdi buradan şu sandalyeyi alsam
Kafaya fırlatsam.
kurtuluruz bence. <laughs> Ananı sikeyim, sıkıştık herhalde arkadaşlar. Sıkışmadım. Oy ay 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 ay. Kahpe. Moşuş kişti oruşpi. Aşık bana da işte. Kardeşim. Ben size bir şey bence sekiz yedi iki bir. <laughs> Sabri. Buraya geliyor şuradan.
Gitme buradan.